Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Ladies and gentlemen.
Welcome to nice video bebeğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Kuzi?
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Mero'nun konserine gidiyoruz.
Bakalım nasıl geçecek.
Evet, Almanya Nürnberg'de konser veriyor.
Tarih kaç? 02.09 mu? Yok.
Yok 10. Kasım ayının 10'undayız.
02.010.
Değil mi?
Kasım ayının ikisindeyiz. Gerizekalı.
Kasım ayının 10'u. Neyse arkadaşlar, bu videonun da içeriği bu. Mero'nun konserine gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Umarım eğlenceli geçer.
Evet.
Hazırlandık, çıktık.
Bakalım neler bizi bekliyor.
Fakat biletler babamın arabasında kalmış.
<laughs>
Onu bekliyoruz gelsin. Biletleri alacağız, yola koyulacağız.
Aynen. Evet habibiler.
Evet.
Neredeyiz Kuzey?
Arkadaşlar biz geldik Bahnhof'a. <laughs> Neresiydi, ne diyorlardı?
Tren istasyonuna diyelim.
İstasyon.
İstasyona aynen.
Otogara. <laughs> Otogar da var burada.
Otogar abartma ya. Tam da bu hani otobüs otogarı.
Otobüs otogar.
Ha.
Neyse.
Kaç dakika var Kuzey?
17.41'de geliyor.
17.41'de mi?
Evet. Bir bakayım.
Şu an 32. Şu an 17.32. Buradan tiket alıyoruz. Gidiyoruz.
Evet, sen o zaman sen mi alacaksın?
O zaman çek beni. Evet. Ya da fark etmez, kamera bendeyken çek.
Ha. O zaman alalım.
<laughs> Dur.
Bakın Mercedes.
Evet.
Bunda.
Kuzenim çok iyi basıyor düğmelere hani.
Alo.
Yapma ba hızlı. Hani de hızlısın.
Saça sakala bak ya, birbirine girmiş.
Girdiler.
<laughs> En önde doğacak. <laughs> Mero korkmasın. <laughs>
Mero kendi saçına baksa ya. <laughs> Allah Allah. Mero korkmasın diyor. Mero kendi saçına baksın ilk önce.
Ne varmış?
<laughs> Yani
Mero'nun saçı. Ne varmış Mero'nun saçı?
güzel.
<laughs> Bak. Evden çıkarken kuş yaptı. Bula bula beni buldu. Şimdi bu şans mı şanssızlık mı? Kuşu tam beni buldu.
<laughs> Evet, ne diyorduk Kuzey?
<laughs>
<laughs>
Kapatıyoruz. <laughs> Ne diyorduk abi?
Nine. Tren geliyor.
Tren mi geliyor? Nerede lan?
Yok daha gelmiyor. Seni trolledim.
Ha, ne kadar da komik. Saat kaç?
Mero senin saçına dalga geçecek.
Mero kendi saçına baksın ilk önce. Ne varmış lan benim saçımda? Hayırdır lan? Kendi saçına bak.
Gel oturalım şurada ya. Ben oturmak istiyorum ya.
Kuzenim oturmayı seviyor.
Arkadaşlar bu arada saat 5.30'da sabah erken kalktım. İşe gittim.
Çalışıyor ya Allah'ın fakiri, para lazımmış.
Sen çalışmıyor musun? Annem babam şu an seni idare ediyor. <laughs> Yakalarlarsa. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar.
Trenden indik.
İndik. İstasyonda Nürnberg'de şu an. Bayağı kalabalık fakat var daha 2 saatimiz var. Aslında biz 8'de orada olmayı istiyoruz. Şu an saat 6'ya 5 var. Ne yapacağız diye düşünüyoruz. Bir şey yesek pek iştahım yok.
Aynen.
Midem ağrıyor, ağrıyor gibi ağrıyacak diye korkuyorum.
Kafede bir yerde mi otursak, ne yapsak?
Kafe. Evet arkadaşlar, otobüsten indik. Burger King'e geldik. Konserin hemen arkasında bir tane Burger King var. Bir şeyler yiyeceğiz. Saat daha erken. Şu an 7 oluyor. 7.30-8 gibi biz konsere gideriz. Yani sıraya diziliriz.
Saat 8 gibi gideriz ya.
Hı hı.
Öyle. Burger King'deyiz. Bir yemek yiyelim dedik de. Ben 2 tane burger ısmarladım. Söyleyeceğim. <laughs>
<laughs> Söyle.
Bir tane pommes.
Ne oluyor amına koyayım?
Bir tane küçük kola istedim ama onlar büyük verdiler. 5.99 tuttu. Kuzenim bir tane burger ısmarladı. Bir tane pommes, az önce pommes dedim. Pommes bu arada patates. Yani Almancasını ben söyledim. Bir tane de küçük kola istedi. Onun 7.99 tuttu.
Hı. İşine iyi bakmıyor. Ha?
<laughs>
Hesaplarımı karıştırdım. Ama imkansız yok, ben sipariş ettim.
İmkansız, ne alaka?
İkimiz aynı anda etmedik.
Mikrofon çakı değil mi?
<laughs> Çakı.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik, sıradayız, bekliyoruz. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şu açıdan çekersen daha bir görünür gibi.
Diyorsun.
Evet.
Yo, aynı.
Aa, arkaya doğru.
Yeter.
Evet arkadaşlar, sırada böyle geri doğru dizilmişler.
Gördüğünüz işte.
Biz de bekliyoruz en önde.
Evet.
Dediğimiz gibi her konserde en önde. <laughs>
Seni şey <laughs> derdim.
Diyorsun. Öyle.
O zaman içeride açarız.
Bir 10 dakikamız var.
Evet, 10 dakika var bu arada.
10 dakikamız var. O zaman içeride görüşmek üzere. Bir daha al arkasını istiyorsan tam görsün. Oradan alınmıyor be.
Alınır lan, niye
Evet arkadaşlar, konserimize giriş yaptık. Şu an içerideyiz. Mero'nun gelmesine daha var. Hızlıca gösteriyorum. Ortam şöyle.
Her şey bu kadar zor.
Ortam şöyle.
Sigara değil ha.
Sebep saadet.
Bu arada
Biz orada ileride olacağız.
Mero saat 1-2 gibi gelecek.
Mero saat 1-2 gibi gelecek. Kaydı o zaman geçeriz biz tekrardan. Evet, bay bay.
Es geht viel lauter, was geht ab, Nürnberg? Okay, abi.
Let's go, let's go. Ich bin mit Tachis fett. Ich bin in 16 Jahren an der Straße in meinem ganzen Leben, was und bei uns macht, und keine Perspektive hat. Zu viele Junkies auf Nack, wenn ich es satt hab. Ich hab trotzdem nicht nur die Trip auf. Was wenn ihr vor sein Easy oder Cannabis, easy, weil ihr alles geht. Und es gibt es von Papa J, Ciao. Come on, meine Gegend ist über Pakete und die Dumme immer noch auf und sie ist kritisch als meine Gegend ist über Pakete und die Dumme immer noch auf und sie ist kritisch als Ich hatte gar nichts vor dem Blick durch die Stadt, Mucki, die Mutti, Hip-Hop, keine Zeit mehr um zu warten. Kam mit 18 in das Game, wusste, wie man entertaint. Ich steh noch immer, wenn ich doch nicht. Ich bin doch gleich mal Ficker, kommt von Limit. Scheiß auf Bruder, viele es gibt in Panne, Papas, das ist nicht so für, wenn er noch die Welt oder Geld, sondern aber keine Safe. Es geht um gut, ich habe noch Brot.
Oder Kanada. Easy, weil alles geht. Es gibt es auch
Bad little bitch, çok esnek ya enise kısar sebze. Goofy gelemez ki şehrime, yeah. Louis V belimde, yeah, ey, ey. Şerefe yaklaştık hedefe.
Konuşurum kendi kendime. Yanarım ben yine derdime. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. 18 yaşında altında Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez. Also bedank dich bei Gott, ich hab jetzt Erfolg, egal was sein soll. Ich bleibe immer noch derselbe, weißt du. Mache Leute Auge auf, recht du. Bleibe cool und leb mein Leben. Kommt alles aus Herz und Seele. Gott seht, Digga, muss nicht reden. Scheine am Zählen, weiß im Coupé drin.
Kaç dakikamız var?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> konserden çıktık. Şöyle söyleyeyim. Konseri Mero güzel söyledi fakat ben nasıl diyeyim size, konseri beğenmedim.
Konser iyi geçti ama çok da az şarkı söyledi.
Aynen ya. Zaten gördüğünüz videoda.
Ama tabii bazı şarkıları da çekmedik.
Bazı şarkıları.
O zaman ne diyordun Kuzi?
İyi ki çektik, iyi ki baktınız, iyi ki varız, iyi ki varsınız arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye. Öpüyorum lan sizi.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Öpüyorum lan sizi.
Hele ki.